Herkese yeniden merhaba. <laughs> Yakın zamanda çektiğim bir tane video vardı. Yurt dışında yaşamanın zor tarafları diye. Bu video benim şimdiye kadar en fazla izlenen videom oldu. Ama tabii ki tahmin edilebilecek, anlaşılacak sebeplerden dolayı herkese hitap eden, herkesin merak ettiği bir konu olabileceği için anlayabiliyorum neden bu kadar fazla izlendiğini. Ama bazı yorumlarda çok iyi anlaşıldığını düşünmüyorum açıkçası videonun. Çünkü çok fazla şikayet ediyormuşum gibi gelmiş. Sonradan izleyince ben de öyle bir hisse kapıldım. Aslında şikayet etmekten ziyade böyle bir dertleşmek gibi bir amacım vardı. Ben bir sene sonra izlediğimde videoyu hala aynı hislerde olacak mıyım diye biraz da kendim için çekmiştim yani aslında o videoyu. O videonun altına gelen birkaç yorumda güzel taraflarından da bahsedebilir misin diye birkaç istek geldi. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Başlıktan da anlayacağınız üzere bu videoda yurt dışında yaşamanın güzel taraflarından bahsedeceğim. Öncelikle beni tanımayanlar için, beni ilk defa bu videoyla izleyecek olan insanlar için birazcık kendimden bahsedeyim. Merhaba, benim adım Demet, 31 yaşındayım. Şu anda İngiltere'de yaşıyorum eşimle birlikte. Yüksek lisansa yurt dışına geldik ve büyük ihtimalle burada kalmaya devam edeceğiz. Ama tabii ki zaman ne gösterir orası belli olmaz. Ve bir yıldır İngiltere'de yaşıyorum dediğim gibi. Bu bir yıl eğitimle geçen bir yıldı ve Leicester'da yaşıyoruz. Londra'da yaşamıyoruz bu arada. İlk videodaki yanılgılardan bir tanesi de bizim Londra'da yaşadığımızda. Biz Londra'da yaşamıyoruz, Leicester'da yaşıyoruz. İngiltere'nin ortasında, Londra'nın kuzeyinde biraz daha karasal iklime sahip olan bir şehir. Londra'nın havasıyla kıyaslandığında biraz daha soğuk ve yağışlı olan bir şehir. Yani Londra'da hava güneşliyse burada havanın bulutlu olma ihtimali çok yüksek oluyor genellikle. Sadece yurt dışı içerikleri çekmiyorum. Her yurt dışına giden YouTube kanalı açıyor, artık bıktırdınız diye birkaç tane yorum gelmiş. Ya neden açmasınlar ki? Hayatlarında çok büyük bir değişiklik oluyor. Bunu kaydetmek, bunu arşivlemek her insanın yapmak isteyeceği bir şeydir. Yani izlemek istemiyorsan izleme kardeşim o zaman yani. <laughs> Ama ben sadece yurt dışı ile alakalı içerikler yapmıyorum. Çevirmen olduğum için aynı zamanda çeviriyle alakalı içerikler de çok fazla yapıyorum. Eğer merak ediyorsanız kanalıma beklerim sizi. <laughs> Yurt dışında yaşamanın en güzel taraflarından bir tanesi herkesin de zaten aşağı yukarı yurt dışına gitmeden de tahmin edeceği bir şey. Türkiye'nin kaosundan uzak olmak. Ben Türkiye'deki olayları tabii ki takip ediyorum. Bütün kötü olayları maalesef çok fazla iyi şey olmadığı için Twitter'dan takip ediyorum, Instagram'dan takip ediyorum, haber kanallarından takip ediyorum. Bunlara da tabii ki tepki veriyorum. Ama buradan takip etmekle Türkiye'den takip etmenin arasında çok büyük bir fark var. Türkiye'de etrafınızdaki herkes Türk olduğu için bir olay olduğunda herkesin ağzında oluyor o olay. Herkes o olaydan şikayet ediyor, haklı olarak tabii ki, ama burada Türk çevreniz çok fazla olmayacağı için, tabii tamamen size bağlı ama Türk çevreniz çok fazla olmayacağı için Türkiye'de olan olaylar herkesin dilinde değil tabii ki. Siz sadece kendiniz maruz bıraktığınız kadar maruz kalıyorsunuz bu kötü olaylara. Filtrelenmiş oluyor aslında sizin maruz kalma ihtimaliniz. Normalde atıyorum bir televizyonda arka planda açık bir şekilde haberlerin dönmesi var ve sizin Kasten boş zamanınıza girip sadece o haberleri okumanız var. Ama tabii ki maalesef Türkiye'deki olaylar o kadar kötü ki o eşiği geçiyor yani mutlaka ve ben kendimi burada bazen bazı olaylara ağlıyorken <laughs> buluyorum. Maalesef özellikle kız çocuklarıyla alakalı olaylarda. Instagram'da görmüşsünüzdür birkaç videomu zaten. O yüzden bu Türkiye'nin kaosundan uzak kalmış olmak bence iyi bir şey. Herkesin ağzından duymak, böyle gereksiz bir şekilde haber kirliliği olması sizin aklınızda. Bunlardan uzak duruyorsunuz. Bu bence güzel bir şey. Bilinçli bir şekilde keyfini çıkarmaya çalıştığım bir şeydi aslında aynı zamanda ama tabii ki dediğim gibi hiçbir zaman tam olarak uzak kalmıyoruz. Uzak kalmak da istemem açıkçası. Ben Türkiye'den o kadar da uzak kalmak istemiyorum. O yüzden mutlaka takip ediyorum zaten ne olup bitiyor ülkede. Yurt dışında yaşamanın en güzel taraflarından biri şahsen benim için, benim kişiliğim ve boş zamanlarımda yapmayı tercih ettiğim şeyler neticesinde etkinlikler, konserler, stand-up şovlar, müzikaller. Londra'ya giderseniz eğer özellikle boş vaktinizi kaliteli etkinliklerle doldurmak için hiç etkinlik kıtlığına düşmüyorsunuz. Açıyorsunuz bir işte etkinlik sitesini, bir etkinlik uygulamasını. En ucuz biletler nerede? O etkinliğin en ucuz koltuğu nerede falan diye sunan çok güzel uygulamalar var. Ben şimdiye kadar Frozen müzikaline ve Lion King müzikaline gittim. Hayatımda ilk defa müzikale gitmiyorum ama bu kadar prodüksiyonlu, bu kadar emek verilen, bu kadar planlı, arkasında mühendislik işlerinin falan olduğu, bu kadar büyük etkinliklere hiç gitmemiştim. Bu kadar büyük müzikallere hiç gitmemiştim ve bunlar yıllardır oynayan şeyler ve her sene çok yeni oyunlar geliyor. Tiyatrolar da yine aynı şekilde. Onun dışında Spotify'da mesela konserlere bakabiliyorsunuz ya, Spotify'ın özelliklerinden bir tanesi. Benim konuğum Leicester olduğu için Leicester'ın etrafındaki konserleri gösteriyor. Açıyorum bir bakıyorum mesela London Grammar, Sabrina Carpenter, Billie Eilish, Taylor Swift, ya bunlar sizin komşu ilinize geliyor. Günübirlik bir şekilde gidip geri dönebilirsiniz evinize. Her ne kadar Leicester'a o kadar fazla insan gelmiyor ama Londra'ya. Londra zaten çok ünlü bir şehir. Sanatçılar için çok ünlü yani aynı zamanda. O yüzden sürekli bir şeyler oluyor, sürekli birileri geliyor filan. Bu yaz Coldplay konseri olacak mesela. Ona gitmeyi ben çok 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 istiyorum. Yakın zamanda zaten Taylor Swift konserine gittim dediğim gibi. Bunun beni çok etkilemesini ve benim bunu ekstra appreciate, takdir etmemin nedeni, ben 1000 kere falan <laughs> söylemişimdir herhalde bu kanalda ya bütün videolarımı izlediyseniz. Beyoncé konserine gidecektim Almanya'ya. O yüzden Schengen vizesine başvurdum. 2023'ün Ocak ya da Şubat ayında olması lazım. Konser Haziran'daydı ve konser gibi net bir nedenim olmasına rağmen Schengen vizesi çıkmadı geri dönüşüm konsoloslukça Alman hükümeti tarafından net ve ikna edici bulunmadığı için. Bunun öncesinde zaten bir kere daha Schengen vizesinden red almıştım. O yüzden bu konserlere bu kadar kolay bir şekilde erişebiliyor olmak, çok büyük yatırımlar yapmadan direkt o konsere gidebiliyor olmak büyük bir özgürlük. Çünkü Türkiye'de konserler olmuyor maalesef. Sevdiğiniz sanatçılar geliyor Ama çok nadir geliyor. Yani büyük sanatçıların hiçbiri gelmiyor artık maalesef. Zamanında Michael Jackson'ı, Spice Girls'ın ilk konserini yapmış olan bir memleket artık Rock'n'Coke gibi festivalleri düzenleyen bir memleket. Rasmus'lar, Allah'ım yani. Benim çocukluğum Dream TV izleyerek geçtiği için ve Blue Jean okuyarak geçtiği için yani ben bunların hayaliyle, o konserlere bir gün gidebilme hayaliyle büyüdüm ve gidebilecek duruma geldiğimde, yani maddi imkanım olduğunda hiçbir konsere gidemedim maalesef. En fazla Mor ve Ötesi konserine gidebilmiştim mesela, o stadyum konserine. O yüzden bu konserlere gidebilmek ve bir şehir uzaklığınızda olması, otele, yola, pasaporta, vizeye filan gibi bu kadar fazla yatırımlara girişmeden o konserlere gidebilmek benim için gerçekten büyük bir lüks ve büyük bir ayrıcalık. O yüzden en güzel taraflarından bir tanesi bu. Bu konserlere erişim, etkinliklere erişim. Üçüncüsü tabii ki yine herkesin tahmin edebileceği üzere ekonomik özgürlük. Artık İngiltere neredeyse TL ile kıyasladığınızda aynı seviyeye geldi. Yani normalde Türk lirasıyla kazanıp burada harcarsanız eğer çok mantıksız oluyordu ya. Çünkü atıyorum burada bir şey 1 poundsa Türkiye'de 40 lira olmayacaktı normalde ama özellikle son zamanlarda neredeyse fiyatlar eşitlendi. Bir barda içeceğiniz alkolü, barda alacağınız bir birayı burada neredeyse aynı fiyata, Türk lirasını pound'a çevirdiğinizde aynı fiyata denk geliyor. Yani yoksa eşleniğinden bahsetmiyorum. Direkt aynı fiyat alabiliyor olacak duruma geldik neredeyse. Tam olarak değil ama hani buradaki asgari ücreti ve buradaki iş imkanlarını düşündüğünüzde çok daha farklı. Burada da bu arada çok güzel bir dünya yok. Burada da son zamanlara göre çok fazla enflasyon var. Burada daha uzun kalanların söylediğine göre. Burada da asgari ücret ve ürünlerin birim fiyatları arasındaki uçurum artıyor yavaş yavaş ama bunların hiçbiri Türkiye'deki o hiper enflasyon kadar kötü değil. Her gün şuna şu kadar zam gelmiş, benzine şu kadar zam gelmiş, şekere şu kadar zam gelmiş diye haberlerde manşetler halinde görmüyorsunuz. Çok küçük küçük hissediyorsunuz. Atıyorum 3 ay önce aldığınız 1 pound'a aldığınız şey şimdi 1.30 pound olmuş. Dediğim gibi bu da çok güzel bir şey değil. Buna mı mutlu oluyorsun? İşte orada da var enflasyon diye olabilirsiniz. Haklısınız ama dediğim gibi bu hiçbir zaman Türkiye'deki kadar çok kötü değil. Asgari ücretle Londra'da yaşamıyorsanız eğer gayet güzel bir hayat geçirebilirsiniz. Eksi 25. katta yaşamanıza gerek yok mesela. Dediğim gibi Londra yine çok zorlayıcı bir şehir. İstanbul'dan daha kötü bile olabilir hatta. Gerçi bir yıldır İstanbul durumunu çok iyi bilmiyorum ama Londra'dan bir saat uzaklığa çıktığınızda kiralar zaten çat diye düşüyor. Böyle bir seçeneğiniz var yani. Ama bunun Türkiye'de olmaması tabii ki çok üzüyor insanı. Bunun dışında bir de burada bir yere varıyormuş gibi hissediyorsunuz. Yani bizim ekonomik durumumuz şu an çok iyi değil. Eşim çalışıyor, ben henüz çalışmıyorum. Yakın zamanda çalışmaya başlayacağım ben de. Ama iki kişinin maaşıyla bir sene, iki sene çalıştıktan, belki 3 sene çalıştıktan sonra ev alabilirsiniz. Araba almak zaten çok kolay. İnanılmaz lüks bir araba almadığınız sürece 1000 pound'a, 800 pound'a, 900 pound'a araba alabiliyorsunuz. Arabanızı çok rahat değiştirebiliyorsunuz. O kadar notere bilmem ne kadar paralar vermek, işte bir araba alayım, bir tane de devlete alayım gibi durumlar zaten kesinlikle yok. Çok ucuz araba burada. Araba sahibi olmak hiç öyle lüks bir şey değil. Arabanızı zaten çok rahat alabilirsiniz öğrenci olsanız bile ve evinizi Almanız için önünüzde çok az engel var. Türkiye'de ev almak, yani ben hayatta ev alamazdım mesela. 30 yaşımda Türkiye'de sadece kendi çalıştığım, kazandığım parayla ev alabilmem benim şu an imkansız. Aileden bir desteğim olması lazım. Kredi çeksen zaten 3 katını 5 katını ödüyorsun filan devlete. Yani bir yere varabiliyormuşsun gibi hissediyorsun ekonomik olarak. Türkiye'de bu his yok maalesef. O yüzden yurt dışında yaşamanın en güzel taraflarından bir tanesi tabii ki herkesin de tahmin edebileceği üzere ekonomik özgürlük. Bir diğer benim kendi geçmişim sebebiyle hoşuma giden bir şey, diğer ülkelere seyahat etme özgürlüğü. Ben henüz Schengen vizesine başvurmadım ama eminim başvursam burada çok zorlanacağımı düşünmüyorum. Halihazırda burada bir vizem olduğu için. Dediğim gibi ben 2 kere Schengen'den, yani ülkenin çalışan, okumuş, bilinçli bir genci olarak ülkeden dışarı çıkamadım. Yani 2 kere red aldım dediğim gibi Schengen vizesinden. Diğer ülkeler seni risk olarak görüyor bir Türk vatandaşı olarak ve kendi ülkene girmene izin vermiyor. Ne olacak canım, yurt dışına gitmeyi ver. Türkiye'de de çok güzel tatil yerleri var. Git biraz ülkeni zenginleştir diye düşünüyor olabilirsiniz. Düşünenler eminim çıkacaktır. Ama vize reddi almak zannettiğiniz kadar olmasa da olur bir şey değil. Bu sizin ülkenizin diğer ülkeler karşısındaki duruşunu gösteriyor. Ne kadar değersiz bir pasaporta sahip olduğumuzun göstergesi bu maalesef. O yüzden zaten yurt dışında bu kadar fazla göç var. Türkiye'ye kapanmış olma hissi, başka hiçbir ülkeye gidemeyecek olma fikri beni çok korkuttu açıkçası. O yüzden diğer ülkelere seyahat edebilmek, en azından o kapıyı aralayabilmiş olmak bence yurt dışında yaşamanın en güzel taraflarından bir tanesi. Dediğim gibi yurt dışı derken aslında Türkiye olmayan herhangi bir yerden bahsediliyormuş gibi oluyor. Ben tabii ki Avrupa ülkelerinden bahsediyorum çoğunlukla. Almanya olabilir. Dediğim gibi İngiltere'deyim ben şu anda ama gelişmiş Avrupa ülkelerinden bahsediyorum yurt dışı derken, yoksa atıyorum Afganistan'da yurt dışı ama burada bahsedeceğim hiçbir şeyden o ülke için bahsedemem. Bunun dışında en güzel taraflarından bir tanesi Türkiye'de çok lüks olan şeylerin burada çok sıradan olması. Mesela Londra'da normal bir insanın, über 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 zengin olmayan bir insanın işte Louis Vuitton çantasıyla gezdiğini görüyorsunuz mesela ve hani gerçek büyük ihtimalle. Ya da Türkiye'de high end denilen Sephora'da satılan ürünler mesela ya da İstinye Park'ta önünden bile geçemeyeceğiniz mağazaların burada gayet sokakta olması. İşte Chanel, Louis Vuitton, oralardan ben tabii ki hala alamıyorum. Bilmiyorum hayatım boyunca alabilir miyim? Neden olmasın ama birkaç sene içinde. Ya bunlar hayal değil. Türkiye'de ama hayal. Türkiye'de kalsaydım eğer hiçbir zaman o high end, işte aşırı lüks markaların önünden bile geçebileceğimi ben düşünmüyorum açıkçası. Zar zor son zamanlarda birkaç girişimim oldu. En azından <laughs> Sephora'daki YouTube tutorial'larından gördüğüm markaların malzemelerini almaya başlamıştım son zamanlarda ama orada kalsaydım ben devam edebileceğimi çok düşünmüyordum açıkçası. Çünkü hani ne gerek vara dönüşüyor bir süre sonra. Dediğim gibi ne olacak canım, lüks markaların ürünlerini de almayı ver, işte kapitalizme köle olma gibi düşünüyor olabilirsiniz ama mesele bunları orada almak istemek değil, alabilecek durumda olmak. Ayrıca niye hep asgari şeyle yaşamak zorunda hissedelim ki kendimizi? Bunları alabilmek de güzel bir şey yani, insanı güzel hissettiren şeyler. Cebindeki telefonu çıkar göster, bunu yapabiliyorsan o zaman fakirlikten bahsedemezsin, zor hayattan bahsedemezsin gibi bir anlayış zaten ve ülkeyi en fazla geriye götüren, gelişmeyi engelleyen, aza tamah etmek algısını sonuna kadar iliklerinde hisseden ve benimsemiş olan insanların maalesef tadamayacağı bir şey bu. Bu da maalesef Türk insanında çok fazla var. Onun dışında yurt dışında yaşamanın, daha doğrusu İngiltere'de yaşamanın en güzel taraflarından bir tanesi zevk sahibi insanların çok fazla <laughs> olması. Dışarıdan çok güzel giyinmiş, çok zevk sahibi giyinmiş falan. Yani Türkiye'de böyle insanları işte güzel mahallelerde falan bulabilirsiniz ama öyle her adım attığınız yerde göremezsiniz ama Londra tabii ki metropol bir şehir yani. Kıyaslamak ne kadar doğru olur bilmiyorum ama böyle hani oturup bakmak istiyorum mesela. O insanları izlemek istiyorum oturup. Sokaktan geçen insanların çok farklı görünümde ve değişik insanlar var. Öyle söyleyeyim. Mesela metroya giriyorsunuz. Metro dediğiniz şey toplu taşıma. Toplu taşımada da çok güzel giyinmiş teyzeler var, amcalar var, dedeler var filan. Benim ilk dikkatimi çeken açıkçası İngiltere'ye geldiğimde güzel giyinimli, zengin görünümlü, zevk sahibi insanların her yerde olması benim çok dikkatimi çekmişti. O da tabii ki ülkenin gelişmiş olmasından kaynaklanıyor. Bunun tabii ki bir uzantısı çok farklı kültürleri görebilmeniz, farklı mutfaklar. Asya mutfağı mesela burada artık Türkiye'de olduğu gibi lüks restoranlarda değil sadece, gayet sokak yemekleri ya da zincir fast food haline dönüşmüş mutfaklar mesela. Bunlar çok fazla var. Farklı mutfaklar var, çok farklı insanlarla sokaktan geçerken her türlü dili duyabilirsiniz. Sadece Londra'da değil ve de dediğim gibi çoğu büyük şehrinde İngiltere'nin çok rahat görebilirsiniz. Buna maruz kalmak, bunu görmek sizi humility duygunuzu, yani nasıl denir? Aşağılık değil de humility'ye ne denir? Alçak gönüllülük. Alçak gönüllülüğünüzü geliştiriyor. Onu besleyen bir şey bu. Bence çok güzel bir şey. Çok farklı kültürler görüp kendi dünyanın o sıkışıklığından çıkıp dünyada çok farklı şeyler olduğunu görmek güzel bir şey bence. İnsana dediğim gibi sadece kültür anlamında değil, dünya görüşü açısından da çok değiştiren, geliştiren bir şey. O yüzden ben farklı şehirlerde yaşamayı çok istiyorum. Dediğim gibi sadece İngiltere'de değil, Avrupa'nın farklı şehirleri olabilir, Asya'nın güzel şehirleri olabilir. Belki bir gün Amerika'da da yaşamayı da çok isterim mesela bir dönem. Bu alçak gönüllülüğüm ve dünyada sadece kaos, sadece dert, sadece tasanın olmadığını bilmek bu duyguyu kazandırıyor size ve bence gerçekten güzel şeylerden bir tanesi. Onun dışında dediğim gibi yine Avrupa'nın gelişmiş şehirlerinde yaşamanın getirdiği güzel bir şey. Şehirlerin çok düzenli olması, sadece tek bir şehre has bir şey olmaması bunun. Yani bütün şehirleri çok düzenli. Şehrin merkezinde çarşısı var. Şehrin etrafında banliyöleri var. Normal ev var yani insanların kendi iki katlı evleri, tek katlı evleri, bahçeleri, düzenli sokaklar, kilometrelerce ilerleyen. İnsanlar şehrin merkezine gidiyorlar, alışverişlerini yapıyorlar, güzel güzel vakit geçiriyorlar. Ondan sonra evlerine dönüyorlar mesela. Bu banliyö kültürünün olması, her şey kaotik bir şekilde planlanmamış olması, daha doğrusu planlı olması yani her şeyin ve her gittiğiniz şehirde aşağı yukarı aynıdır. Almanya'da da bu böyle mesela. Şehri keşfetmenizi çok kolaylaştırıyor. Şehri bilmiyorsanız bile yaşamanızı çok kolaylaştırıyor filan. Bu her şehirde böyle neredeyse. Bunu oturtabilmiş olan ülkeler çok güzel oluyor açıkçası. O kaotikliğin de güzel tarafı var açıkçası ama hayatınız boyunca değil.
<laughs> Onun dışında Türklerin belki Avrupa'ya geldiklerinde, dediğim gibi yani bu söylediklerimin çoğu Avrupa için geçerli. Çok fazla diğer ülkeler için konuşamam, bilmiyorum, öyle bir tecrübem olmadığı için. Ama Türklerin yurt dışına geldiğinde belki ayak uydurmakta zorlandığı şeylerden bir tanesini ben çok seviyorum. O da kurallı yaşam. Ben kural çok severim. Kural dediğiniz şey aşırı gereksiz olmadığı sürece, bazen Almanya'da olduğu gibi yol boş olduğu halde yayaların yola atlamaması gibi, karşıya geçmemesi gibi. Ben kurallı hayat çok seviyorum. Onu da yaparım. Almanya'da da mesela çok ayak uydurmuştum. Kural dediğiniz şey sosyal bir düzeni ayakta tutan <laughs> şeydir. O yüzden herkesin kurallara uyması az çok. Yani İngiltere o anlamda bence çok güzel bir dengeye sahip. Sokakta mesela yayalar için kırmızı ışık yanıyor ve siz geçiyorsanız ceza alacağınız kadar sert bir kurallılık yok burada. Kurala uymadığınızda ben bunu bilmiyordum dediğinizde genellikle sıyırıyorsunuz. Biz mesela park cezası almıştık. Aa, burası öyle miymiş, biz bilmiyorduk bunun böyle olduğunu dediğimizde iptal ettiler mesela. Mutlaka ödemen gerekiyor, bu kuralı bilmen gerekiyor gibi çok sert değil ama onun dışında her şey çok kurallı. Ehliyet alırken çok kurallı bir şekilde hareket ediyorlar. Her şey çok kurallı bir şekilde ilerliyor ve ben bunu çok seviyorum açıkçası. Çünkü dediğim gibi o kaosun içine düşmemeniz için şimdi ne yapacağım, nereyi nereden bulacağım, hiç bilmediğiniz bir ortama girdiğinizde kural çok faydalı şeyler oluyor. Aynı şekilde atıyorum başka bir şehre seyahat edecekseniz, başka bir şehre yerleşecekseniz o şehrin kuralları var, o şehrin vergileri var filan ve bunlara erişmeniz çok kolay. Size açıklıyorlar uzun uzun. O yüzden ben bunu seviyorum açıkçası. Bu benim Avrupa'nın, dediğim gibi özellikle Kuzey Avrupa'nın sevdiğim yönlerinden bir tanesi ve bence de çok güzel bir şey. Keşke Türkiye'de de bu kadar. Türkiye'de kurallar var da tabii ki uyan yok maalesef. Onun dışında özellikle bahsetmek istediğim şeylerden bir tanesi aslında insanlar Türkiye'de bunun çok daha fazla olduğunu savunuyorlar ama uzun süre yurt dışında yaşarsanız eğer, ben uzun süredir yaşamıyorum orası <laughs> ayrı mesele ama en azından bir yıl içinde özellikle İngilizler için söyleyebileceğim bir şey bu. Samimiyet, insanlardaki samimiyet açıkçası. İngilizlerden bahsediyorum, yoksa buradaki göçmenlerden bahsetmiyorum. Burada güzel bir samimiyet var. Otobüse biniyorsunuz, okutuyorsunuz, ödüyorsunuz en başta kartınız artık neyse. Hoş geldiniz diyor adam mesela. Hı yapıyor böyle, kafanı eğiyor. Senin orada olduğunu acknowledge ediyor. Aynı şekilde otobüsten iniyorsun mesela. Thank you diyorsun, adam have a good one diyor, seni uğurluyor otobüsten. Ya da aynı şekilde mesela otobüste bir şey oluyor, birilerinin inmesi gerekiyor falan. Bir anda samimi bir ortam oluşuyor ve herkes muhabbet etmeye başlıyor. Ya da mesela şehirler arasındaki trenlerde de görebilirsiniz. Birbirini tanımayan insanlar muhabbet etmeye başlıyorlar mesela birbirleriyle. Bu özellikle maç çıkışlarında, konser çıkışlarında filan otobüsler, trenler filan çok samimi insanlarla yani çok rahat muhabbet edebilirsiniz. Size yemeğinizi getiren garsonla muhabbet edebilirsiniz. Yani bunları Türkiye'de yapamıyor musunuz? Türkiye'de de var diyebilirsiniz ama o kadar yaygın değil. Ben kendimi o kadar özgüvenli hissetmiyorum bunu yapabilecek kadar açıkçası. İnsanına göre çok fazla değişiyor. Mekana, bunu nerede yaptığınıza göre çok mesela değişiyor. Kadıköy'de falan çok rahat yapabilirsiniz ama Türkiye'nin genelinde yapamazsınız ama. Ama İngiltere'nin genelinde şehir fark etmeksizin insanlarla muhabbet edebilirsiniz. Samimi bir ortam var yani. Tabii ki şöyle de bir durum var. İnsanlarla gerçekten samimi bir ilişki kurmanız zaman alabilir ama kurduktan sonra da çok güzel Arkadaşlıklar kurabilirsiniz burada açıkçası. Münferit durumlar bunun çok tersini söyleyebilir ama samimi olduğundan emin olmanız çok daha kolay oluyor insanların. Arkanızı aramadığından, art niyet beslemediğinden emin olmanız çok daha kolay oluyor açıkçası o insanlarla özellikle. Dediğim gibi bunlar tabii ki yine zaman alacak şeyler. Bazı şeyler ülkeden ülkeye değişmez. İnsan psikolojisi aynıdır. Burada daha kolay açıkçası insanlarla arkadaş olmanız. Çıkışta ne yapıyorsun ya, bir şeyler yapalım mı deyip bara girip sizi davet etmesi. Ayakta yemek yediğiniz yerler var mesela. Orada karşılaştığınız insanlarla tanışıp arkadaş olup hemen bara girip oturup muhabbet edebilirsiniz. Bunlar bence çok güzel. Onun dışında mesela kasiyerler falan size love diyorlar, darling diyorlar falan. Bence çok güzel. Böyle çok beni çok mutlu eden şeylerdi açıkçası. Hatta Ian McKellen'ın söylediği bir şey var İngiltere'de herkesin birbirine love demesiyle alakalı.
If you ever arrive in Manchester, if you're lucky enough to be able to afford the train fare, you come down the steps at Piccadilly, and if you're lucky enough to be able to afford a taxi, you get in the back of one. And the taxi driver, usually a man, but not always, says, "Where are you going to, love?" <laughs> And I feel I'm home. Where grown men call strangers love. I think if we all did that, it'd be a rather better place, wouldn't it?
Ne kadar memlekette hissettiğinin birinin kendisine love, love dediğinde relate edebileceğim bir şey oldu mesela ben bir yıl sene İngiltere'de kaldıktan sonra o röportajını izlediğimde. Bunlar çok güzel şeyler. Yani bu kadar. Bunlar bence yurt dışında olmanın güzel getirdiği güzel şeylerden birkaç tanesi. En basitinden bakış açınızı genişletiyor. Normalde küçük şeyleri dert edebilecekken o kadar da dert etmemenizi sağlıyor böyle şeyler. Aynı zamanda sizin alçak gönüllülüğünüzü besleyen şeyler bunlar. Dediğim gibi her insanın bence bir süre yurt dışında mutlaka yaşaması, o kültürleri deneyimlemesi, görmesi gerekiyor. Hayat boyunca olmasa bile. Şimdilik düşüncelerim bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir.